Arkadaşlar öncelikle Kumru'nun Yemin dizisinden ayrılmasını isteyenler, Kemal ve Narin'in artık mutlu olmasını isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, Kumru ile beraber kimlerin Yemin dizisinden ayrılmasını istersiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Yeni sezonda kötü ve mutsuz bölümlerine devam eden ve yavaş yavaş mutlu bölümlere doğru giden Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Narin, Kumru'nun gerçek kardeşi olmadığını öğrendikten sonra yeni bölümlerde neler yapacak? Ve yaşanan bu olaydan sonra yeni bölümlerde Kemal ve Kumru evlenecek mi? Ve diğer taraftan arkadaşlar, ortalığı çok karıştırmaya başlayan Songül ise Feride'yi konaktan gönderecek mi? Ve yeni bölümlerde ise Songül'ün de Kumru'nun da tüm oyunların ortaya çıkmasıyla beraber Songül ile Kumru bir araya gelecek mi? Ve bu olayları öğrenen Cavidan ise yeni bölümlerde Feride'ye yardım edecek mi? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve artık ne olursa olsun Kumru'yu da Songül'ü de Yemin dizisinde görmek istemiyoruz diyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Ve yeni sezonda kötü ve mutsuz bölümlerine durmaksızın devam eden ve yavaş yavaş güzel bölümlere doğru giden Yemin dizisinde Kumru'nun olayından sonra arkadaşlar yeni bölümlerde ortalık çok karışacak. Ve Narin ise arkadaşlar Kumru'nun kendisinin gerçek kardeşi olmadığını öğrenmesiyle beraber yine Kemal ile evlenmesine izin verecek arkadaşlar. Narin ne kadar Kumru'nun kendinin gerçek kardeşi olmadığını öğrense de hasta olduğu için buna yine engel olmayacaktır arkadaşlar. Fakat tabii ki de Kumru hiçbir oyununda başarılı olamayacak ve tüm oyunları yavaş yavaş ortaya çıkacak arkadaşlar. Ve arkadaşlar Kumru her şeyi oyunla yapsa da Kumru'nun ilerleyen bölümlerde gerçekten sonu gelecektir arkadaşlar. Arkadaşlar siz de gerçekten Kemal ve Kumru'nun bir araya gelmesini istemiyorsanız ve artık şu Songül'ün de sonunun gelmesini istiyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Ve Yemin dizisini seviyor, takip ediyorsanız Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.